Abis bin Rabia şöyle diyor. Ben Ömer bin Hattab'ın Hacerülesved'i öptüğünü gördüm. O esnada diyordu ki, ben senin taş olduğunu, bir fayda ve zarar vermeyeceğini biliyorum. Hacerülesved'e seslenmiş Hazreti Ömer. Sen bir taşsın diyor. Faydan olmaz, zararın da olmaz. Şayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seni öptüğünü görmeseydim ben de öpmezdim. Dinde taabbudi olan hükümler vardır. Sebebini biz bilemeyiz. Cenab-ı Hak öyle emretmiştir. Emir olduğu için yapılır. Dolayısıyla bunun da düzgün tespit edilmesi, delilleriyle tespit edilmesi gerekir. Hazreti Ömer'in delili açık. Peygamberimizi gördüm, seni öpüyordu diyor. O zaman seni öpmem gerekir. Ama bir zarar fayda olduğundan değil. Demek ki öyle yapmamız gerekiyor. Arap toplumu İslam nimetiyle şereflenmeden önce büyük ekseriyetiyle putperest bir toplumdu. İslam dini tevhid inancına aykırı olan her düşünce ve davranışı ortadan kaldırmayı hedefliyordu. En başta şirki, puta tapıcılığın her çeşidini ve onun toplumdaki izlerini yok etti. Çok kısa bir zamanda insanlık tarihinde eşi görülmeyen bir inkılabı gerçekleştirdi. Bu inkılap tevhidin şirke, inancın küfre, ilmin cehle, adaletin zulme, aydınlığın karanlığa galebesinden ibaretti. Aydınlık karanlığa üstün geldi. Şirk ortadan kalktı. Hazreti Ömer bir taş olan Hacer-i Esved'i öpüp selamlarken bu konuda bir açıklama yapmak ihtiyacı duymuştu. Çünkü insanlar yeni kurtulmuştu daha taşa tapmaktan. Bunun sebebi insanların putlara tapınma devrinden henüz yeni kurtulmuş olmalarıydı. Hazreti Ömer bir kısım cahiller kendisinin Hacer-i Esved'i öpmesini cahiliye döneminde olduğu gibi taşlara ve putlara ibadet edildiğini zannederler diye korkmuştu. Yeni Müslüman olan, uzaktan gelen, bedevi olan insanlar vardır. Böyle zannedebilir diye Hazreti Ömer açıklama ihtiyacı hissediyor. Onun için Hacerülesved'i öpmesinin ve selamlamasının sebebini sadece Allah'ı tazim ve Resul-i Ekrem'in emrine itaat fiiline yani sünnetine ittiba olduğunu bütün ümmete açıklama ihtiyacı duymuştu. Böylece yaptığı bu işin haccın esaslarından biri olarak Allah Resulü tarafından emredildiğini, cahiliye devrindeki putperestlikle asla bir alakası olmadığını anlatmak istemişti.
Nitekim çok sonrası asırlarda bir takım müsteşrikler bile yazdıkları kitaplarda bu haksız ve yersiz isnatlarda bulunmaya cüret etmişler. Hadis, tefsir, fıkıh, tarih ve siyer ilimlerinin belli başlı bütün muteber kaynaklarında değişik rivayet tarikleriyle nakledilen bu sahih hadisleri görmezlikten gelerek ilmi ve ahlaki olmayan bir yolu tercih etmişlerdir. Yani Müslümanlar da taşa tapıyor, Kabe'ye tapıyor, Hacerül Esved'e tapıyor gibi böyle iddialar ortaya atan sonradan müsteşrikler, kafirler olmuş. Hazreti Ömer Hacer-i Esved'in öpüldüğünü ancak bunun his ve akıl cihetinden açıklanabilecek bir sebebinin bilinmediğini anlamış, bir görüş bildirmeyi veya kıyas yapmayı terk ederek, çünkü bazı yerlerde kıyas, taabbudi hükümlerde kıyas geçerli olmaz. Sadece Allah Resulü'nün sünnetine uyduğunu belirtmiştir. Bu vesileyle bir kere daha şu hususu hatırlatmalıyız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir fiilin, işlediği bir işin sebebi ve hikmetini anlayamamış olsak bile ona uymak dinin temel kaidelerinden biridir. Demek ki Peygamberimizin bir sahih yolla gelen bir hadisini, bir sünnetini anlamasak bile ona uymak bizim üzerimize bir vazife. Bu konudaki sünnetin kavli, fiili veya takriri olması arasında bir fark yoktur. Hazreti Ömer Hacerül Esved'in bir taş olarak bizatihi kendisinin bir fayda veya zarar vermeyeceğini bilhassa açıklama ihtiyacı duymuştu. Çünkü cahiliye devri Arapları bir taşa veya puta dokunmanın, onlara saygı göstermenin ve onları öpmenin kendilerini Allah'a yaklaştıracağına, fayda vereceğine, bir takım hastalıklarına şifa olacağına inanıyorlardı. Müşrikler öyle puta, taşa dokununca fayda elde edeceğini veya zarardan korunacağını zannediyordu. Halbuki Hazreti Ömer'in davranışının bunlarla hiçbir alakası yoktur. Bu sebeple açıklama yapıyor. O sadece Allah emrettiği için Kabe'ye doğru yönelerek namaz kılındığı gibi Resul-i Ekrem'in sünnetine uyarak Hacerül Esved'i öpmekteydi. Yani secde Allah'a yapılır, ibadet Allah'a yapılır. Ancak Allah için bir mekan söz konusu değil. Bizim gibi bir mekan ve zaman içinde olan varlıkların da Böyle mekandan ve zamandan münezzeh olan Cenab-ı Hakk'a dönme imkanı olmadığı için Cenab-ı Hak bir alamet, işaret belirlemiş. Buna doğru dönün, bana dönmüş olursunuz diye kabul etmiş. Ve Allah'ın bu sözüne itaat edenler Allah'a itaat etmiş. Ona doğru dönmüş oluyorlar. Bunu bir tefsir Kuşeyri galiba diyor ki insan topraktan yaratıldığı için diyor, hadis bir varlık olduğu için, sonradan yaratılan bir varlık olduğu için Allah da onu diyor kıble olarak bir taşa, hadis bir varlığa doğru döndürdü ki kendi cinsinden olsun. Çünkü Cenab-ı Hak hadis olmayan, sonradan yaratılmayan, mekan ve zamandan münezzeh olan Allah'a doğru dönmesi bir insanın maddi olarak böyle bir imkanı olmadığı için Cenab-ı Hak bir işaret gösterdi. Ona doğru dönüyoruz. Bunu böyle anlamak lazım. Yoksa Müslümanlar taşa tapıyordu diye düşünmemek gerekiyor. Farz et ki Muhammed Hamidullah da öyle diyor. <clears throat> O Kabe yıkılsa diyor, taşları tamir için yıkılmış olsa, ortada Kabe olmasa biz yine o mekana doğru döneceğiz. Çünkü Allah o tarafa doğru dönmeyi emretmiş. İşaret orası. Ama o işareti belirlemek için de oraya bir bina yapılmış. Taştan bir bina yapılmış. Hadisten öğrendiklerimiz, sebep ve hikmeti bilinip anlaşılmasa bile Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olmak gerekir. Birincisi bu. İki, Hazreti Peygamber'in sahih bir hadisini duyan kimse o hadisin mana ve mahiyetini anlamasa bile hadis dinde delil olarak kullanılır. 3. Devlet reisi veya bir alimin yaptığı işi insanların anlamayıp fitneye düşmelerinden korkulursa o işin neden öyle yapıldığı güzelce açıklanmalıdır. Meşhur, herkesin bildiği, tanıdığı, önde olan bir insan bir şey yaparsa herkes onun yaptığını yapar. Eğer yanlış anlaşılmaya müsaitse orada bir açıklama gerekir. Bunu şunun için yaptı, yanlış anlaşılmasın diye. 4. İbadetler tevkifidir. Yani Allah tarafından bildirilir. Talimidir. Allah bildirir. <clears throat> Yani mahiyetleri ve hikmetleri tam anlaşılmasa da Allah'ın emrettiği ve Resul-i Ekrem'den görüldüğü şekilde yerine getirilir. Taabbudidir. 5. Hacerül Esved'i öpmek ve selamlamak istilam sünnettir. Hacda, umrede sünnettir istilamda bulunmak. Cenab-ı Hak nasip etsin. Tekrar tekrar istilam etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.